Aşağıdaki parçaların hangisi verilen özelliklerle yazılmıştır? İlahi bakış açısı, iç çözümleme. İlahi bakış açısında kahramanın aklından geçenleri bilir, bir tanrı gibidir, olayların öncesine ve sonrasına hakimdir. İç çözümlemede ise kahraman kendiyle konuşuyor gibidir ve bu bir mantık sıralaması, bir konu bütünlüğü içerisindedir. Hemen bakalım. Onlara karşı gelmek bana yakışmaz diye düşünüyordu. İnsanları severim ben. Şu zavallı insancıkları da severim. Humanistimdir ben. Tam da bu nedenle onlara karşı gelmeyeceğim. Sonra yerine oturdu ve sessizce olayları izlemeye başladı. Aklından geçenleri biliyor. O zaman hakim bakış açısı yani ilahi bakış açısı vardır. Ve kendiyle konuşması belli bir konu bütünlüğü vardır. Daldan dala atlamamıştır. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır. Bu parçada aşağıdaki tekniklerin hangisinden yararlanılmıştır? Yarım kilo et, iki yüz elli gram beyaz peynir peşinde koşmaktan, ev sahibi ile dalaşmaktan kaçmışım güya. Çocukları bile sevmiyormuşum. Höh! Onlara balkonda bir sebze bahçesi kurmaya kalkıştım. Düşünün, sevinsin, oyalansınlar ve bu uğraşı tabii unsurlar üzerinde sürdürsünler istedim. Sonra bahçeye bir de küçük fino bağlayacaktık. Balkondaki bahçe üzerine bu kadar ayrıntılı projeleri olan ben çocukları sevmiyormuşum. Höh! Her neyse, bu nahide faslı bu güzel günü berbat etmemeli, yeniden ona dönmeliyim. Kişi tanıtımı, iç monolog, özetleme, bilinç akışı, geriye dönüş. İç monolog, iç konuşmayla aynı şeydir, iç çözümlemeyle aynı şeydir. Kendi kendiyle konuşuyor gibidir, iç dünyasına yer verilir ve bu bir konu üzerinedir. Farklı konulara atlamaz. Konu bütünlüğü vardır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu parçada tekniklerinin hangilerinden yararlanılmıştır? Yorgancı Yaşar buna terbiyeyi vermiş. Allah razı olsun. Temiz adam yorgancı. Biraz burnunun dikine gidiyor ya. Cenab-ı Hakk'ın bileceği iş. Öte tarafta kim ne olacak kimse bilmez. Bugün iş yok. Bu sıcakta müşteri mi gelir? İkindiyi kılayım bari. Harun, Harun, ulan bu oğlana yol vereceğim valla. Nereye kayboldu yine? En iyisi bir su içmeli önce. Cennet çeşmesinin suyu. Bu suyun umuduna yaşadık efendi. Oh, rahmet canım, Allah'ın rahmeti. Neredeyse o bunak reis yasak edecekti millete güzelim suyu. Yok lağım karışıyor, yok bilmem ne. Ulan lağım karışsa biz şunca zamandır içip büyüdük bu suyu. Olsa bize olurdu. Manifatura çeşidi de iyice azaldı. Olay tanıtımı, hayır bir olay tanıtımı yok. Bilinç akışı, e, kahraman kendi kendine konuşuyor gibidir ve konudan konuya atlamış.
E, Harun'a sesleniyor. Sonra diyor ki ikindiyi kılayım, bu çocuğa yol vereceğim, bir su içeyim diye konudan konuya atlar. Bilinç akışı vardır. Ama olay tanıtımı yoktur. Karşılıklı konuşma yoktur. Yine aklından geçenler bazı yerlerde de mesela burada da belli bir sıra içerisindedir. Bilinç akışı ile iç konuşma arasındaki fark budur. Bilinç akışında bir konu bütünlüğü yoktur. Konudan konuya atlar. Belli bir yerde de bir sıralama vardır. Aynı konu üzerinden yazar. O da iç konuşmadır. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçanın anlatımında aşağıdaki tekniklerin hangisinden yararlanılmıştır? Tezgahların arasından başları önde yürüdüler. Bastıkları yere dikkat ediyorlardı. Bican'ın çeneleri titremeye başlamıştı. Bazı kış gecelerinde ağıllarda kurt beklerlerdi. Babası alışsın diye onu da yanına alırdı. Küçüktü o zamanlar. Daha sürülerini satmamışlardı. Dışarıda tipi inelerdi. Saatler bir türlü geçmek bilmez, gece dayanıp uzadıkça uzardı. Babası bazen mavzerin namlusuna dayanır uyuklardı. Davarlar canavarın yaklaştığını çok önceden sezerdi. Kesik kesik ağlar gibi sesler çıkarırlardı. Geçmişe dönmüş değil mi? Bazı kış gecelerinde babasının alışsın diye onu yanına aldığını. Küçüktü o zamanlar diyor. O zaman geçmişe dönmüş, geriye dönüş tekniği vardır ve cevabımız da D şıkkıdır. Bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Eğer şoförün istediği parayı verseydim bütün bu işler başıma gelmeyecekti. Fakat Bomonti bahçesinde pek sıkıcı bir hava vardı. yirmi yedi Mayıs patlamış, bütün eğlence yerlerinin tadı tuzu kaçmış, tozdan dumandan ferman okunmuyordu. Saat bire doğru meydandaki taksilerden birine atlayıp Ulus'ta indim. Nedir dedim borcum şoföre. Ne verirsen ver dedi. Kızdığım bir laftır. Çünkü altı Çapanoğlu çıkar ekseri. Nitekim öyle de oldu. Her zaman gittiğim bir yer olduğu için biliyorum. Beş lirayı uzattım. Yedi buçuk lira dedi şoför. Birader hem ne verirsen ver diyorsun hem de verileni beğenmiyorsun. Beş liraya her zaman gelirim Bomonti'den buraya ben. Yirmi defa geldim belki. Yok efendim dedi. Yedi buçuk liradır. Tarife var. Nerede tarife? Göster bakalım. Arabadan inmiştim. Tartışıyorduk. İç çözümleme tekniğinin kullanıldığı, bir anda aklından geçenler var, kendi kendiyle konuşuyor gibidir ama konudan konuya atlamış, iç çözümleme. Bazı yerde konudan konuya atlamamıştır, iç çözümleme. Kişi tanıtımı tekniğinin bulunduğu, birinci kişi anlatıcı var, kendi başından geçenler. O yüzden kahraman bakış açısı var ve karşılıklı konuşma olduğu için diyalog tekniği de vardır ama herhangi bir kişi tanıtımı yapılmamıştır. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır.
Bu parça ile ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? Bruno kaşlarını çattı. Gretel'in gönderilmesi umrunda değildi. Çünkü o umutsuz vakaydı ve Bruno'nun başına sadece dert açıyordu. Yine de hep beraber gidiyor olmaları biraz haksızlık gibi geliyordu ona. Ama nereye diye sordu. Tam olarak nereye gidiyoruz? Neden burada kalamıyoruz? Babanın işi diye açıkladı annesi. Ne kadar önemli olduğunu biliyorsun değil mi? Evet elbette dedi Bruno başını sallayarak. Yine de burada daha çok vakit geçirmenin hoşuna gideceğini düşünmüştü. Diyalog tekniği var, karşılıklı konuşmalara yer verilmiştir. Aklından geçenleri bildiği için ilahi bakış açısı vardır. Üçüncü kişili anlatımla yazılmıştır. Evet, gözlemleriyle üçüncü kişi anlatıcıdır. Gördüğünü, duyduğunu yazdığı için de gözlemci bakış açısı. Geriye dönüş tekniği ise geçmişe dönüş yoktur. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde iç konuşma tekniği kullanılmıştır? İç konuşmada kahramanın kendi kendiyle konuşmasına denk geliriz. Ama bu bilinç akışında olduğu gibi düzensiz değildir. Bu konuşması, kendi kendiyle konuşması, soru sorması, kendi kendine cevap vermesi, içini kendi içine açması ama bir konu bütünlüğü vardır, bir sıralama vardır. Mal koyacak yer kalmadı. Bunca işin altından nasıl kalkarım ben? Rabbime şükür, iş olsun yeter ki. O elde adam çok. Yine de dikkat etmeliyim. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Konu bütünlüğü var. Başka konuya daldan dala atlayarak geçmemiş, kendi iç dünyasıyla konuşuyor gibidir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.